Evet değerli arkadaşlarım, tekrar merhabalar. Şimdi de başka bir e, konu başlığına geçiyoruz arkadaşlar. Yine ticari iş kadar önemli olan bir yer. O da nedir değerli arkadaşlarım? O da tacir kavramıdır. Tacir. Şimdi değerli arkadaşlar, iki tip tacir var. Bunlardan ilki gerçek kişi tacirdi. İkincisi ise tüzel kişi tacirdir. Dolayısıyla biz ilk önce gerçek kişilerde tacir sıfatının kazanılmasından bahsedeceğiz. Sonrasında da tüzel kişilerde tacir sıfatının kazanılmasından bahsedeceğiz. Gerçek kişilerde tacir sıfatının kazanılmasında Türk Ticaret Kanunumuzun altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunumuzun on ikinci maddesi, hatta on ikinci maddesinin birinci fıkrası, ikinci fıkrası, on üçüncü maddesi ve on dördüncü maddelerinin üzerinde duracağız. Sonra da on ikiye üçte de tacir gibi sorumlu olanlar diye bir başlıktan bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak Türk Ticaret Kanunumuzun on ikinci maddesinin birinci fıkrasıyla başlamak istiyorum. Bir ticari işletmeyi kısmen dahi olsa kendi adına işleten kişiye tacir denir. Öyleyse T T K'da gerçek kişi tacirin tanımı yapılırken ticari işletmenin, bir ticari işletmenin varlığına dikkat çekilmiş, o ticari işletmenin işletilmesine dikkat çekilmiş, o ticari işletmenin kısmen dahi olsa kendi adına işletilmesine dikkat çekilmiş arkadaşlar. Ne dedik? Bir ticari işletmeyi kısmen dahi olsa kendi adına işleten kişiye tacir denir. Burada kastedilen gerçek kişi tacirdir. Hocam gerçek kişi tacir demek e, ne demek? İnsanlar, yani siz, ben demek arkadaşlar. İkinci olarak Türk Ticaret Kanunumuzun on ikinci maddesinin ikinci fıkrası. O da şu. Bir ticari işletme kurup açtığını gazete, radyo, sirküler ve benzeri ilan vasıtalarıyla halka bildirmiş veya işletmesini ticaret siciline tescil ettirip kaydettirip keyfiyeti ilan etmiş olan kişiler e, işletme üçüncü kişilerle temasa geçmese bile tacir sayılır. O zaman değerli arkadaşlar, buradaki olayımız şu aslında. Bir ticari işletmeyi kurup açtığını çeşitli ilan vasıtalarıyla halka bildirmiş olan veya işletmesini sicile kaydettirip keyfiyeti ilan eden kişiler işletme üçüncü kişilerle temasa geçmese bile tacir sayılıyormuş. Örnek veriyorum. Şimdi dershanelerin işletmecilik faaliyetine başlayabilmesi için kuruluş işlemlerini tamamladıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir ruhsat almaları gerekiyor arkadaşlar.
Hatta o ruhsat konusu da bir ara belediyeler bizim tarafımızdan veriliyor, Milli Eğitim bizim tarafımızdan veriliyor diye Danıştaylık olmuştu arkadaşlar. Ee, en son hatırladığımda Milli Eğitim verdiği için ruhsatları ben de Milli Eğitim diye örnek verdim. Burada kimin verdiği değil de ruhsatın alınması gerektiği cümlesi aklınızda kalsın. Dolayısıyla da işte değerli arkadaşlar, o ruhsat alınmadan söz konusu dershane e, öğrencilerle sözleşmeler yapıp eğitim veremiyor. Ama diyor ki işte arkadaşlar orada işletmecilik faaliyeti başlamamış oluyor. Buna karşın benim başıma geldi. Milli Eğitim'deki süreç uzadığı için bir dönem dershanemiz vardı. Milli Eğitim'deki süreç uzadığı için biz işletmecilik faaliyeti, faaliyeti yapamadık. Dolayısıyla da o esnada devlete damga vergisi veriyorduk arkadaşlar. Yani burada T T K olayın bu kısmına bakıyor. Diyor ki bir ticari işletme kurup açtığını çeşitli ilan vasıtaları ile halka bildiren veya işletmesini e, sicile kaydettirip keyfiyeti, hangi sicili bu? Ticaret sicili tabii ki. Ticaret siciline kaydettirip bu keyfiyeti ilan etmiş olan kişiler e, henüz işletmecilik faaliyetine başlamamış olsa bile, yani üçüncü kişilerle temasa geçmemiş olsa bile ne sayılıyormuş? Tacir sayılıyormuş. Bu da on ikinci maddenin ikinci fıkrası. Gelelim on üçüncü maddeye. Burası müthiş derecede önemli bir başlıktır değerli arkadaşlarım. on üçüncü madde. Neden? Şimdi <clears throat> çok da güzel bir soru yeridir bu arada arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım ki dikkatinizi daha çok çeksin. Bakın, küçük ve kısıtlıya kısıtlıya ait ticari işletmede. Şimdi tabii bunlar küçük ve kısıtlı kavramları medeni hukukla ilgili kavramlardır arkadaşlar. Medeni hukukla ilgili kavramlardır. Küçük ve kısıtlıya ait bir ticari işletmede küçük ve kısıtlı tacir sayılır. Tacir sayılır. Peki bunların adına kim işletmecilik faaliyetinde bulunur? Veli ve vasi. İşte veli ve vasi ise cezai cezai yönden sorumludur değerli arkadaşlar. O zaman lütfen bu yazmış olduğum yabana atılır bir cümle değildir. Çok önemli bir cümledir. O yüzden yazdım. Küçük ve kısıtlıya ait bir ticari işletmede küçük ve kısıtlının tacir sayıldığını ama bunlar adına e, küçük dediğimiz on sekiz yaşını doldurmamış olanlardır. Kanundaki istisnai durumlar bir kenara bırakıldığı zaman. Kısıtlı dediğimiz kanunda sayılan sebeplerden dolayı e, fiil ehliyeti sınırlanmış olan kişilerdir. E şimdi bunlar adına e, kim işlemlerde bulunur? Veli ve vasileri işlemlerde bulunur. İşte değerli arkadaşlar, e, küçük ve kısıtlı tacir sayılırken veli ve vasi cezai yönden sorumlu oluyor değerli arkadaşlarım. Çok önemliydi bu ayrıntı. Bunu unutmayalım. Gelelim on dördüncü maddemize. Değerli arkadaşlar, on dördüncü madde aslında buradan biraz daha uzun bir madde. Ben on dördüncü maddeyi iki başlık olarak size belirteyim. Birincisi şu, on dördüncü maddede arkadaşlar. Resmi bir makamın izin veya ruhsatına, ruhsatına ihtiyaç varken, ihtiyaç varken henüz bu izin veya ruhsatı, ruhsatı almamış olanlar, almamış olanlar. Şimdi yukarıda on ikiye ikide vermiş olduğum örneğin aynısını burada da verebilirim arkadaşlar. Mesela bu defa dershane olmasın, eczane olsun. Sağlık Bakanlığı'ndan almış oldukları e, izinler ile, ruhsatlar ile faaliyette bulunabilecek olan kuruluşlardır. Dolayısıyla işte arkadaşlar, resmi bir makamın izin veya ruhsatına ihtiyaç varken henüz bu izin veya ruhsatı almamış olanlar ile ticaretle, ticaretle uğraşması, uğraşması yasak olanlar, yasak olanlar. Burada iki e, ayrı madde olduğunu unutmayalım. Mesela hocam kim olabilir ticaretle uğraşması yasak olanlar? Mesela tacirler olabilir, şey memurlar olabilir arkadaşlar. Memurlar. Dolayısıyla da her ikisi içinde diyorum ki işte bunlar tacir, tacir sayılırlar. Demek ki on dördüncü madde bu şekildeymiş. Yani şunu, şu maddeyi ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu maddenin üstünü çizmiş olalım. Şunun üstünü çizmiş olalım. Onun yerine altta benim yazmış olduğumu getirmiş olalım. İki madde olduğu için kendi içerisinde aslında resmi bir makamın izin ya da ruhsatına ihtiyaç varken henüz bu izin veya ruhsatı almamış olanlar ile ticaretle uğraşması yasak olanlar, örneğin bir devlet memuru, örneğin bir subay, bu yasağa rağmen ticari faaliyette bulunursa tacir sayılır kardeşim. Bu da bu şekilde. O zaman şu ana kadar biz şunları öğrendik arkadaşlar. Mesela, mesela şurada, şurada tacirin tanımını yaptık. Bir ticari işletmeyi kısmen dahi olsa kendi adına işleten kişiye tacir denir dedik. Sonra burada tacir sayılanlardan ilkinden bahsettim. Ne dedim orada arkadaşlarım? Dedim ki, bir dakika. Dedim ki bir ticari işletme kurup açtığını çeşitli ilan vasıtalarıyla halka bildiren veya işletmesini sicile, ticaret siciline kaydettirip keyfiyeti ilan etmiş olanlar e, işletme üçüncü kişilerle temasa geçmese de tacir sayılır dedim. Sonra yine çok önemli bir yer olarak burada küçük ve kısıtlıya ait bir ticari işletmede küçük ve kısıtlının tacir sayıldığını, buna karşın veli ve vasinin ise cezai yönden sorumlu olduğunu belirttim arkadaşlarım. Sonra şu maddeyi es geçip buraya şöyle bir madde ekledim. O on dördüncü maddeydi. Resmi bir makamın izin ya da ruhsatına ihtiyaç varken henüz bu izin veya ruhsatı almamış olanlar ile, devam ediyorum, almamış olanlar ile ticaretle uğraşması yasak olanlar bu yasağa rağmen e, ticari faaliyette bulunacak olurlarsa tacir sayılırlar arkadaşlar. Bitti. Yani T T K o kişinin memur olup olmamasına, e, subay olup olmamasına bakmıyor. O beni ilgilendirmez, kendi kanunları ilgilensin diyor. Sen diyor eğer ticari işletme işletiyorsan ben seni tacir sayarım diyor T T K. Özü bu yani. Gelelim istisna hükmüne. O da şu. Türk Ticaret Kanunumuzun on ikinci maddesinin üçüncü fıkrası. O da şu arkadaşlarım. Ortada bir ticari işletme mevcut olmadığı halde sanki varmış gibi işlemlerde bulunan kişiler iyi niyetli üçüncü kişilere karşı tacir gibi sorumlu sayılıyorlar. Şimdi yeni bir kavram öğrendiniz. Yukarıda on ikiye birde tacirin tanımını yaptım. on ikiye ikide tacir sayılan, on üçte tacir sayılan ve on dördüncü maddede tacir sayılan kavramlarına değindim. Oysa şu anda istisna hükmünden bahsederken ortada bir ticari işletme olmadığı halde ister kendi adına, ister bir adi şirket adına, isterse hukuken var olmayan diğer bir şirket adına işlemlerde bulunanların tacir gibi sorumlu olduklarından bahsettim. O zaman yeni bir kavram olarak tacir gibi sorumlu olma kavramıyla karşı karşıyayız. Tacir gibi sorumlu olma. Peki tacir gibi sorumlu olma ne demek arkadaşlar? Tacir gibi sorumlu olma dediğimiz zaman şunu anlamamız gerekiyor. Ee, bir kimse tacirse ya da tacir sayılıyor ise hem tacire tanınan haklardan, ki ona nimetler denir, hem o nimetlerden yararlanabilir hem de borçlardan etkilenir. Borçlara da külfet diyoruz. O zaman biz bir tacirsek veya tacir sayılıyor isek tacirlere tanınan haklardan da borçlardan da etkilenebiliyoruz. Ama biz eğer tacir gibi sorumluysak tacirlere tanınan haklardan yani nimetlerden yararlanamıyoruz. Ama borçlar yani külfetler yönünden tacir gibi sayılıyoruz. Örneğin tacir her türlü borçlarından dolayı iflasa tabidir. Bak dikkat et, önemli bir cümleydi bu cümle, vermiş olduğum örnek. Tacir bütün borçlarından dolayı iflasa tabidir. E, bu bir külfet midir? Külfettir. O zaman tacir gibi sorumlu olanlar da iflasa tabidir. Tacirler ticari defter tutmak zorundadır. Öyleyse tacir gibi sorumlu olanlar da ticari defter tutmakla yükümlüdür arkadaşlar. Gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Şimdi gerçek kişilerde tacir sıfatının kazanılmasını öğrendiniz. Gelelim tüzel kişilerde tacir sıfatının kazanılmasına. Değerli arkadaşlarım, tüzel kişilerde tacir sıfatının kazanılması dediğim zaman karşıma dört tane kavram çıkacak. Bu kavramlardan ilki ticaret şirketleridir. İkincisi ticari işletme işleten dernek ve vakıflar. Üçüncüsü kamu tüzel kişileri tarafından kurulan teşekkül ve müesseseler. Dördüncüsü de donatma iştirakidir arkadaşlar. Şimdi bunlardan ilki ticaret şirketleridir. Arkadaşlar, ticaret şirketleri dediğim zaman biz hangi şirketleri kastediyoruz? Ticaret şirketleri dediğimiz zaman hemen şuraya belirtelim. Ticaret şirketleri dediğimiz zaman kolektif şirket, komandit şirket, anonim şirket, limited şirket, hatta T T K'da ismen bakın şahıs ve sermaye şirketi ayrımında yer almamasına rağmen kooperatifler de ticaret şirketi olarak adlandırılıyor T T K'da. O nedenle de değerli arkadaşlarım işte kolektif şirket, komandit şirket, anonim şirket, limited şirket ve kooperatifler neymiş? Birer ticaret şirketiymiş. Şimdi burada kooperatifleri bir kenara ayırarak özellikle kolektif, komandit, anonim ve limited şirketlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi burada, burada önemli olan konu şu değerli arkadaşlar. Burada önemli olan konu şu. Şimdi Ticaret şirketlerinin özelliği şudur. Ticaret şirketleri ticaret siciline tescil edildikleri anda tüzel kişilik kazanırlar. Dolayısıyla aman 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 çok önemli bir cümle geliyor. O da şuraya yazalım. Dikkat edin. Ticaret şirketlerinin ticaret şirketlerinin kendisi kendisi tacirdir. Bakın çok önemli bu. Ticaret şirketlerinin kendisi tacirdir. Ticaret şirketlerinin. Ticaret şirketlerinin ortakları tacir değildir. Dikkat. Yöneticileri, yöneticileri tacir değildir. Ticaret şirketlerinin kendisi tacirdir, kendisi. Bir de başka bir şirket türü daha var. Ha, bu arada ticaret şirketleri Türk Ticaret Kanunumuzda düzenlenen şirketlerdir. Unutmayalım. Bir de adi şirket diye bir şirket var. Adi şirket Borçlar Kanunu'nda düzenlenmiştir. Şimdi ticaret şirketlerinin kendisinin tacir olmasının nedeni şu. Ticaret şirketlerinin ticaret siciline tescil ile tüzel kişiliği kazanma durumu söz konusu. Yani ticaret şirketleri ticaret siciline tescil edildikleri anda tüzel kişilik kazanırlar. Başkaca bir işleme gerek kalmaksızın bunlar için tacir sıfatı doğmuş olur. Ama adi şirketin adi şirketin tüzel kişiliği yoktur. O nedenle de dikkat et şimdi, şirket değil ortakları tacirdir. Ortakları tacirdir. Of, çok önemliydi bu cümle. Şimdi ticaret şirketleri ticaret siciline tescil ile tüzel kişilik kazanıyor idi. Tüzel kişilik kazandığı anda başkaca bir işleme gerek kalmaksızın tacir sıfatı doğmuş oluyordu. Ama buna karşın bir de e, ticaret şirketlerinin ortakları, yöneticileri tacir değildi. Buna karşın adi şirketin tüzel kişiliği yoktu değerli arkadaşlarım. Adi şirketin tüzel kişiliği olmadığı için, adi şirketin tüzel kişiliği olmadığı için, adi şirketin tüzel kişiliği olmadığı için ortakları değil değerli, değerli arkadaşlarım, şey, şirketin kendisi değil, ortakları tacirdir. Yani adi şirket ile Ticaret şirketini karıştırmayacağız. Adi şirketin kendisi tacir değil, ortakları tacir. Zaten adi şirket nerede düzenlenmiş bir şirkettir arkadaşlarım? E, Borçlar Kanunu'nda düzenlenmiş bir şirkettir. Şimdi böylece ticaret şirketlerinin kendisinin tacir olduğunu, ortaklarının ve yöneticilerinin tacir olmadığını öğrendiniz. Ama adi şirkette tam farklı bir durum olduğunu öğrendiniz. Ve adi şirket, adi şirket ticaret şirketi değildir. Unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Adi şirket ne değilmiş? Adi şirket ticaret şirketi değilmiş. Bunu öğrendiniz arkadaşlarım. Peki, böylece ticaret şirketlerinde tacir sıfatının kazanıldığını, nasıl kazanıldığını öğrendiniz. Demek ki e, ticaret şirketleri, ticaret şirketleri tescil ile tüzel kişilik kazanıyorlarmış. Ve başkaca bir işleme gerek kalmaksızın tacir sıfatı da doğuyormuş. Aslında bunun nedeni ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ticaret sicilinin kurucu etkisidir bu. Bir şeyin tescille doğuyor olması demek sicilin kurucu yani yaratıcı etkisidir demektir. Gelelim ticari işletme işleten dernek ve vakıflara. Arkadaşlar, ticari işletme işleten dernek ve vakıflar nedir? Bunlar, bakın dikkat edin. Ticari işletme işleten dernek ve vakıflar tacirdir. Fakat buna ilişkin iki tane istisna cümlem var. O da şu. Bir, kamuya yararlı dernekler tacir değildir. Diğer bir deyimle kamu yararına çalışan dernekler tacir değildir. İki, iki, ikinci istisna, gelirlerinin yarıdan fazlasını kamu hizmeti niteliğindeki işlere ayıran vakıflar da tacir değildir değerli arkadaşlar. Bak dikkat et ama gelirlerinin yarıdan fazlasını kamu hizmeti niteliğindeki işlere ayıran vakıflar da tacir değildir. Ama ticari işletme işleten dernek ve vakıflar tacirdir. Bunu ayırdım, bu kural. Kendi içinde iki istisnai bir durum var. Kamu yararına çalışan dernekler tacir değildir. Gelirlerinin yarıdan fazlasını kamu hizmeti niteliğindeki işlere ayıran vakıflar tacir değildir kardeşim. Dikkat et. Kamu tüzel kişileri tarafından kurulan teşekkül ve müesseseler. Arkadaşlar, kamu tüzel kişileri dediğim tüzel kişilikler kimdir? Devlet, il özel idaresi, belediye ve köy gibi kuruluşlardır. Bakın burada çok ince nüans var. Dikkat edin şimdi cümleme. Kamu tüzel kişileri, kamu tüzel kişileri tacir değildir kardeşim. Bitti. Kamu tüzel kişileri tacir değildir. Çok önemli. Ama buna karşın değerli arkadaşlarım, kamu tüzel kişileri tarafından kurulan teşekkül ve müesseseler ise tacirdir. Kamu tüzel kişileri tarafından kurulan teşekkül ve müesseseler ise neymiş? Tacirmiş. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi tacir değildir ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştirakleri Ulaşım A Ş, Spor A Ş, Beltur A Ş gibi bir sürü örnek verebilirim. Bunlar ise tacirdir değerli arkadaşlarım. Peki e, işte İGDAŞ tacirdir, İSKİ tacirdir. Örnekleri çoğaltabiliriz. Devam edelim. Donatma iştiraki. Arkadaşlar, Türk Ticaret Kanunu'nda iki yerde düzenlenmiş olan bir konudur. Ve Türk Ticaret Kanunumuza göre tacirlere ilişkin hükümler donatma iştiraki hakkında da uygulanır. Peki tüzel kişiliği var mıdır donatma iştirakinin? Hayır, yoktur. Ne diyor T T K? Tacirlere ilişkin hükümler donatma iştiraki hakkında da uygulanır. Nedir donatma iştiraki? Kısaca deniz ticaretinde kullanılan gemidir. Yani birden çok kişinin müşterek mülkiyet halinde sahip oldukları bir gemiyi hepsi nam ve hesabına deniz ticaretinde kullanmalarına donatma iştiraki denir. İşte arkadaşlar, donatma iştirakine de tacirlere ilişkin hükümler uygulandığı için e, bu cümleyi bu şekilde akılda tutmamız gerekiyor. Ama tüzel kişiliği falan yoktur. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi hemen bir örnek soruya bakalım. Çok güzel bir soru yeridir burası. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi tacirdir? Şimdi tek tek bakalım. A seçeneğiyle başlayalım. A'da demiş ki bir kolektif şirketin, bak dikkat et, bir kolektif şirketin ortağı ve idarecisi, yöneticisi demek istiyor. Kolektif, komandit, anonim ve limited şirketlerin ortak özelliği neydi? Şirket, bu şirketler ticaret siciline tescil ile tüzel kişilik kazanıyordu. Şirket tüzel kişilik kazandığı anda da başkaca bir işleme gerek kalmaksızın şirketin kendisi tacir oluyordu. Ortakları, yöneticileri vesaire tacir olmuyordu bu şirketlerde. Ama bu adi şirket olsaydı adi şirketin kendisi değil ortakları tacir olacaktı. Bu arada adi şirketin iki tip ortağı vardır. Gerçek kişiler de adi şirket ortağı olabilir, tüzel kişiler de. Bakın adi şirketin tüzel kişiliği yok ama tüzel kişiler adi şirkete ortak olabilir, unutmayın. Peki o zaman e, ilk cümlemizde nedir arkadaşlar? Burası tacir sıfatına sahip değildir. Çarpıyı attık. İkincisine bakalım. İkincisinde demiş ki İzin almaksızın ticari işletme işleten devlet memuru. Aslında tam cümlesi şuydu. Resmi bir makamın izin ya da ruhsatına ihtiyaç varken henüz bu izin veya ruhsatı almamış olanlar ile ticaretle uğraşması yasak olanlar. Ticaretle uğraşması yasak olanlara örnek olarak bir devlet memurunu veyahut da bir subayı vermemiş miydik? Evet hocam. E, o zaman arkadaşlar bu yasağa rağmen bunlar ticari faaliyette bulunacak olurlarsa e, Türk Ticaret Kanunumuzun on dördüncü maddesi gereği tacir sayılmıyorlar mıydı? Sayılıyorlardı. O zaman ben cevabı buldum. Bursa tacirdir. Diğerleri neden olmaz? Beraberce bakalım arkadaşlar. Ticari işletme işleten, bak ticari işletme işleten nedir? Bodrum Belediyesi diyor. Şimdi e, Bodrum Belediyesi dediği kamu tüzel kişiliğidir. Devlet, il özel idaresi, belediye ve köyler. Bu kuruluşların kendisi tacir değildi. Bunlar tarafından kurulan kurum ve müesseseler tacirdi. Burada tam ters yönden geliyor. Ticari işletme işleten belediye demek istiyor yani. Belediye tacir değildir kardeşim. O nedenle de şuraya güzel bir çarpı atabiliriz. Peki geldik D seçeneğine. Bir limited şirketin sermayesinin yüzde yirmisine sahip gerçek kişi diyor. Şimdi arkadaşlar limited şirketin e, ortağı demek istemiş. Öyle değil mi? E, ticaret şirketlerinden biri olan limited şirketlerin de ortakları, yöneticileri tacir değildir kardeşim. O yüzden bunu da çarpıladık. Geldik E seçeneğine. Orada ne demiş bakalım beraberce. Bir anonim şirketin, dikkat et, yönetim kurulu üyesi, yöneticisi demek istemiş yani. Şimdi ticaret şirketlerinin yöneticileri, ortakları tacir sayılıyor muydu? Sayılmıyordu. Şirketin kendisi tacirdi. O nedenle cevabımız ne oldu bu soruda? Bursa oldu. Bir örnek daha olması lazım. Hemen bakalım. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi tacir niteliğinde değildir diyor. Şimdi tacir olmayanı bul diyor. E'den başlamak istiyorum bu soruda. E'ye bakalım. Ticari işletme işleten, bak dikkat et, adi komandit şirket. Komandit şirketlerin iki türü var. Adi komandit, bak, adi şirketle adi komandit şirketi karıştırma sakın. Komandit şirket ticaret şirketidir. İki türü vardır. Adi komandit şirket sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket şeklinde. E komandit şirketin kendisi tacir olduğuna göre tıpkı limited, tıpkı anonim, tıpkı kolektif şirketlerde olduğu gibi o zaman bu tacirdir kardeşim. Bana tacir olmayanı bul diyor. O yüzden buna bir tik atalım, bu tacirdir. Devam ediyorum.
Demiş ki D seçeneğinde ticari işletme işleten limited şirket. E, ticaret şirketidir limited şirkette. Limited şirketinde kendisi tacirdir. Burada da problem yok. Geldik sonraki seçeneğimiz arkadaşlarım. Ticari işletme işleten sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket demişiz. E, şimdi e, komandit şirketin bir diğer türüdür bu. E, komandit şirketlerin kendisi tacir olduğuna göre bir problem yok. Zaten C ile E aynı gibi oldu. Bursa'ya geldim. Ticari işletme işleten bir, bak dikkat et, bir adi şirket demiyor. Adi şirketin ortağı diyor. Adi şirketler ticaret şirketi değildi. Tüzel kişiliği yoktu. O nedenle de adi şirketin kendisi değil ortakları tacir idi. Bu çok önemli. O nedenle kardeşim burası da tacirdir. Tamam mı? Ama buna karşın A'ya geldiğim zaman A'da demiş ki ticari işletme işleten bir il özel idaresi. Şunu şöyle önce bir yuvarlak içine alalım. Cevap bu. Neden yanlış? Çünkü değerli arkadaşlarım üstünü çizelim. Üstünü çizelim. İl özel idaresi bir kamu tüzel kişiliğidir. Kamu tüzel kişilerinin kendisi tacir değildir demiştim. Devlet, il özel idaresi, belediye ve köy gibi kamu tüzel kişilerinin kendisi tacir değildir. Fakat bunlar tarafından kurulan teşekkül ve müesseseler tacir idi. Evet, e, il özel idaresi tacir değildir ama onun kurmuş olduğu bir işletme tacirdir demiştik. Ya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi tacir değildir fakat onun kurmuş olduğu iştirakler tacirdir demiştik. O yüzden cevabımız A seçeneği oldu bu soruda değerli arkadaşlarım. Şimdi burada kalalım. Arayı hak ettik. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.